Arkadaşlar herkese merhaba. İsmim Abdullah Keleş. Rusya'da yaşıyorum. Rusya'ya evlenip geldim. Bilgisayar mühendisiyim aslen. Ve dil eğitmenliği yapıyorum. İspanyolca, İngilizce, Türkçe ve Rusça konuşuyorum ve bunun eğitimini veriyorum. <clears throat> Peki bugün neden bahsedeceğim? Bugün bir Rus vatandaşıyla Türkiye'de evlilik nasıl yapılır? Evlendikten sonra Rus vatandaşı Türkiye'de nasıl kalır? <clears throat> Ya da siz evlenip Rusya'ya nasıl gelebilirsiniz? Bugün bunlardan bahsedeceğiz. Bu videoyu niye çekiyorum? Ayrıca bu video benim ilk YouTube videom. Onun için ben de biraz böyle karmaşık duygular içerisindeyim. Nasıl olacak, nasıl bitecek hep birlikte göreceğiz. Şimdi arkadaşlar, evlenmeyi kafanıza koyduğunuz zaman iki şekilde evlenebilirsiniz. Ya Rusya'da evlenebilirsiniz ya Türkiye'de evlenebilirsiniz. Maalesef Rusya'da yeni federal kanunla beraber Rusya turistik vizesiyle gelip evlenemiyorsunuz. Mecburen bir davetiye size gönderilip gelmeniz lazım. Ama onu bilmiyorum ben. Sadece bildiklerimden bahsedeceğim bugün. Turistik vizesiyle ben gelip Rusya'da evlenemeyeceğime göre mecburen eşim Türkiye'ye gelecek, biz Türkiye'de evleneceğiz diye düşünebilirsiniz. Biz de böyle yaptık. Türkiye'de evlendik. Lakin peki şöyle bakalım konuya. Türkiye'de evlenmeniz için ne yapmanız lazım? Bu basit bir işlem. Türkiye'ye geliyorsunuz. Evlendirme dairesine gidiyorsunuz. Onlar size hangi evrakların gerektiğini zaten söylüyorlar. Tabii bunun öncesinde eşiniz Türkiye'ye gelmeden önce Rusya'dan bekarlık belgesini apostilli yapıp getirmesi lazım. Ayrıyetten doğum belgesine de ihtiyaç var. Ama onun apostil olmasına gerek yok. Sadece bekarlık belgesi apostil olacak. Daha sonra Türkiye'ye getirdikten sonra bunların çevirisini yaptırıyorsunuz, noterde onaylattırıyorsunuz, tasdikini yaptırıyorsunuz. Daha sonra gidiyorsunuz evlendirme dairesine. Sağlık raporunuzu aldığınızı varsayıyorum. Sağlık raporu hakkında şöyle bir sıkıntı vardı. Ben Trabzonluyum. Bizim Trabzon'da her hastane yapmıyor. Bu arada özel hastanelerden aldığınız sağlık raporu aslında kabul edilmiyor. Yabancılar için özellikle araştırmanız lazım. Hangi hastane yabancılara bu raporu veriyor diye. Bizim Trabzon'da Farabi Hastanesi veriyordu. Ben gittim aile hekiminden aldım. Ama yabancılar için durum öyle değil. O birazcık çetrefilli olmuştu. Tüm gün 7 tane hastane dolaşmıştım Trabzon'da. O günü çok iyi hatırlıyorum. Maria ile beraber. Eşimin ismi bu arada Maria. O benim kameramanım şu an. Beni çekiyor. Evlendiniz varsayalım. Şimdi şöyle bir problem de var aslında Türkiye'de. Ben problem diye bahsediyorum çünkü biraz canımı yakmıştı, canımızı yakmıştı. Evlendikten sonra Malum Türkiye'de eşiniz ya sizin soy isminizi alacak ya da kendi soy isminizine yanına sizin soy isminizi ekleyecek. Bu bir problem mi? Evet, eğer onunla beraber Rusya'ya gitmek istiyorsanız. Bu bir problem mi? Eğer Türkiye'de kalacaksanız bu problem değil. Türkiye'de kalacaksanız. Çünkü Türkiye'de evlendikten sonra gerekli göç idaresinde gerekli belgeler var. Eşiniz için gidip o gerekli evrakları öğrenip hazırlayıp getirdikten sonra size oturumunuzu veriyorlar. Yaklaşık 30 gün içerisinde yanlış hatırlamıyorsam oturumunu veriyorlar. Benim eşimin de Türkiye'de oturumu var. Biz başvurmuştuk. Peki problem şurada başlıyor. Siz evlendiniz ama Rusya'ya gitmek istiyorsunuz. Şimdi ne yapacaksınız? İşlem basit. Aile oturumu vizesine başvuracaksınız. Peki aile oturumu için gerekli olan belgeler neler? Pasaport eşinizin hem iç pasaportu hem dış pasaportu. Peki bu iç pasaport dış pasaport muhabbeti ne? Bizim Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin bize verdiği kimlik kartı var. Biz bu kimlik kartıyla tüm işlerimizi hallediyoruz. Ama onlarda bir kimlik kartı yok. Onlarda bir iç pasaport var. Bizim kimlik kartı yerine geçen. Ve Rusya'da çoğu sistem elektronik olmadığı için eşinizle alakalı bilgilerin adres kaydıdır, ondan sonra evli olup olmadığıdır, çocukları varsa çocuklarının bilgisini bu pasaporta böyle mühür mühür vuruyorlar. Velhasıl kelam. Siz konsolosluğa gidip randevu aldıktan sonra başvuru yapmak istediğinizde diyor ki size, ama diyor ki bize şu belgeleri getir. Belgelerin içerisinde tek bir belge var. Türkiye'den alacaksınız. O da evlilik sertifikası. Buna Formül B diyorlar. E-Devlet'ten girip bakabilirsiniz. Formül B'yi al, kaymakamdan çık, kaymakamlıktan çıkart, damgalattır, getir diyor. Getirdik, sıkıntı yok. Orada Formül B nedir? Formül B evlilik sertifikasıdır. Sizin isminiz, soy isminiz, eşinizin soy ismi bilgilerini yazar. Nerede evlendiniz falan filan. Elçiliğe getirdiğiniz zaman elçilik şunu diyor. Diyor ki benim vatandaşım Rus pasaportundaki isim ve soy isimle evlilik sertifikasındaki isim soy isim tutmuyor. Niye? Çünkü soy ismi değişmiş. Türkiye'deki soy ismi değişmiş. Böyle olunca diyor ki ne yapacağız biz? Diyor ki eşin bir daha gidecek Rusya'ya. Nerede yaşıyorsa. Soy ismini değiştirecek. Evli olduğunu onaylatacak. Daha sonra hem iç pasaportunu hem dış pasaportunu değiştirecek. Sonra Türkiye'ye gelecek. Bunu elçilikte yapamıyor muyuz? Yapamıyoruz maalesef diyorlar. Çünkü bu işlem sadece Rusya'da yapılabiliyormuş. Yani böyle bir açıkçası saçmalık var. Zorluk var açıkçası. Velhasıl kelam. Böyle olunca biz red yedik vizeden. Kanada'dan da daha önce red yemiştim.
Turistik vizeydi. Aile oturumu değildi tabii. Daha sonra eşim ne yaptı? Canım Maria bir daha gitti Rusya'ya. Tam bir de yılbaşına geldi bizim. Çok kötüydü. Bekledik 3 hafta ekstradan. 2 hafta bekledik. Maria gitti. Burada evliliğimizi onaylattı. Tabii yanında her halükarda bu işlemi yapacaksa Formül B'yi yanında Rusya'ya getirmesi lazım arkadaşlar. Sakın unutmayın. Formül B'ye gidiyorsunuz. Damgalıyorsunuz. Yani siz damgalamıyorsunuz. Kaymakamlıkta damgalıyorlar da gerçi. Onun yanında tekrardan getiriyor Rusya'ya. Evliliğinizi onaylatıyor. Soy ismini değiştiriyor. Soy ismini değiştirdikten sonra hem iç pasaportu, yani bizim kimlik kartı dediğimiz, hem de uluslararası pasaportu, yurt dışına giderken kullandığı pasaportunu değiştiriyor. Değiştirdikten sonra hiçbir sıkıntı yok. Eşiniz yeni pasaportlarıyla beraber Türkiye'ye gelecek. Ama şunu unutmayın, bir detay var. Türkiye'ye gelirken eski pasaportunu da istiyorlar. Konsolosluk istiyor. Trabzon Konsolosluğu, Başkonsolosluğu. Rusya Federasyonu Trabzon Başkonsolosluğu'ndan biz başvurduk bize. Hem eski hem yeni pasaportu aldıktan sonra Türkiye'ye geldik. Türkiye'ye geldiğini varsayıyorum. Biz aracı kurumla başvurduk. Bir form var. Formu dolduruyor eşiniz Rus el yazısıyla. Diyor ki bu vatandaş şu adres ikamet kağıdında benimle birlikte yaşayacaktır. Ben onu davet ediyorum şeklinde. Biz bir yıllık çok girişli aile oturum vizesine başvurduk ve biz buna 600 dolar ödedik. 100 dolar da evraklar için çeviri ücreti bilmem ne, harç puluna gitti. 700 dolar mal oldu bize. Verdik evrakları. Eski pasaportları, yeni pasaportları verdik. Fotoğraflarımızı verdik. Daha sonra vize 14 günde çıktı. Benim bir yıllık oturum vizem. Bununla beraber geliyorsunuz Rusya'ya. Tabii buradaki çetrefilli tek sıkıntı maalesef soy isim değişikliği. Bunun dışında bu konuda size bahsetmem gereken, bize sormuşlardı. O benim garibime gitmişti. Karayoluyla mı gideceksiniz yoksa uçak yoluyla mı gideceksiniz Rusya'ya? Biz dedik ki uçak yoluyla gideceğiz. Soçi'ye indik biz İstanbul'dan. Bunu soruyorlar galiba, vizeye yazıyorlar bunu. Daha sonra Soçi'ye indik. Soçi'de de bana herhangi bir soru sormadılar. Tabii benim Rusya'ya ilk gelişim değildi bu. Birkaç defa geldim ben Rusya'ya. Ondan dolayı bana geldi. Direkt damgayı vurdu ve hoş geldin dedim. Arkadaşlar bu evlilik konusu böyle. Size kendi bildiklerimi anlattım. Bu videoyu da güncel kaynak olmamasına bağlıyorum. Bundan çekmek istedim. Çünkü bizim Telegram grubumuz var. Orada biz konuşuyoruz, ediyoruz Rusya'daki Türkler olarak. Çok bu konuda can çekişenler var. Onun dolayı bunu paylaşmak istedim ki insanlar faydalansın. Herkes birbirine yardımcı olsun. Zaten YouTube'un amacı da bir amacı da bu. Öğreniyoruz, öğretiyoruz, paylaşıyoruz, büyüyoruz. Sizin aklınıza takılan sorular varsa bana ulaşabilirsiniz. İletişim bilgilerimi yazmış olacağım videonun altına.
Ben Rostov'da ikametgah ediyorum. Buradayım. Yaklaşık 2 ay olacak. Daha 2 ay olmadı. Evlendim. Buraya geldim. İkinci videoda da oturum izniyle olan oturum izninden bahsedeceğim. Bu bir yıllık aile oturum vizesi. Bu vizeyle beraber oturuma başvurabiliyorsunuz. Bunlardan bahsedeceğim. İkinci videoda olacak o. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.